Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem pratik, az malzemeli ve çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Tatlımızın malzeme listesini videonun altından açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Öncelikle tatlımızın kekini yapmakla işe başlıyoruz. Şeker ve yumurtayı karıştırma kabına alıyoruz. Homojen bir kıvam alıncaya dek, köpük köpük oluncaya dek karıştırıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz ve ardından şöyle iyice bir karıştırıyoruz arkadaşlar mikseri çalıştırmadan. Ee, ve son olarak artık kuruları ilave etmeye başlayabiliriz. Burada bir buçuk su bardağı irmik ilavesi yaptım. Bir buçuk su bardağı un ilavesi yaptım. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ediyorum arkadaşlar. Bütün malzeme bu kadar. Dediğim gibi az malzemeyle çok lezzetli bir tatlı oluyor. Hem de sütlü bir tatlı. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada diğer sütlü tatlı tariflerimi de bakmak isterseniz kanalımdan sütlü tatlılar kategorisinden bakabilirsiniz. Harcımız hazır hale geldi. Fırın tepsimize biraz yağ ilavesi yapıp her yerine gelmesini sağlıyoruz ve hazırlamış olduğumuz harcı tepsimize döküyoruz arkadaşlar. Artık fırına da gidebilir. Bu şekilde, e, kek ayarında pişirmemiz gerekiyor. yüz yetmiş derecede ben fırınladım. Fırından fırına ısı ayarı değişebiliyor. Kontrollü bir şekilde arkadaşlar, e, pişirmenizi tavsiye ederim. E, hem süre hem ısı dediğim gibi fırından fırına değişebilir. Dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Tatlımız pişerken biz de diğer taraftan şerbetini hazırlayalım. Bu tatlının en büyük özelliği arkadaşlar şerbetinin pişmemesi. Öncelikle şekerimizi tencereye alalım ve sütünü ilave edelim. Ee, sütünüz sıcaksa kesinlikle ısıtmaya gerek yok. Ben sadece buzdolaptan sütü çıkarttığım için ılıma seviyesine gelinceye dek şeker ve sütü ocakta beklettim. Kaynatmadım bile, sadece ısıtmam yeterli oldu. İyice karıştırdım ve bu şekilde şerbetimi hazır hale getirdim. Şerbetim hazır hale geldi. Tatlım fırından çıktı arkadaşlar ve şu an şerbetiyle buluşabilir. Ee, şerbet dediğim gibi soğuğa yakın bir, e, ılıklıkta ve, e, tatlının taban kısmında arkadaşlar ilk sıcaklığı gitti. Bu şekilde ikisini buluşturdum ve saniyeler içinde, e, şerbetini çektiğini göreceksiniz. Çok lezzetli, çok hafif bir tatlı oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim sesini açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Böyle pratik tarifler sık sık yayınlıyorum. E, damak tadlarına göre farklı lezzetler, e, sürekli kanalımda mevcut.
Ve son olarak tatlımızın üst kısmı, e, puding bölümünü hazırlıyoruz. Ben burada hazır puding kullandım. Dilerseniz ev yapımı puding de yapabilirsiniz. Pudingin üstündeki ölçüye göre, e, pudingimi hazırladım. Burada bir pudinge üç buçuk su bardağı süt ilavesi yaparak, e, pudingimi kaynattım ve hazır hale getirdim. Çok pratik oluyor. Dediğim gibi çok kısa sürede yapabileceğiniz hem bereketli hem de lezzetli bir tatlı oluyor. Pudingim de gördüğünüz gibi hazır ve artık tatlımın üzerine artık pudingimi de ilave edebilirim. Bu arada ben burada vanilyalı puding kullandım. Siz dilediğiniz şekilde muzlu kullanabilirsiniz, kakaolu, e, farklı muzlu, çilekli nasıl isterseniz kullanabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza uygun pudinglerle yapıp hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazır hale geldi ve en az iki üç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra artık servis aşamasına da geçebiliriz. Çünkü dinlendikçe tatlımız çok lezzetli hale geliyor. Ben dinlenen, e, tatlımı artık porsiyonluk şekilde dilimliyorum ve üzerini çilek ve antep fıstıklarıyla süsledim ve bu şekilde artık servise hazır hale getirdim. Hem görsel olarak, e, göze hitap ediyor, hem lezzet olarak da mideye hitap eden çok hafif bir tatlı. Bu şekilde arkadaşlar bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Diğer tatlı tariflerime bakmak isterseniz tatlılar, e, kategorisinden, e, bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. E, eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz de beğen butonuna basıp yorum yaparsanız da, e, çok mutlu olurum, çok sevinirim. Başka tariflerde, e, başka videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.